Hadi bakalım iki tane paragrafta anlam bütünlüğünü bozan cümle yapalım. Şimdi öncelikle burada kullandığımız teknikler neydi arkadaşlar? Paragrafta özneye bakıyoruz değil mi? Konulara bakıyoruz. Aynı konudan bahsetmiş mi? Ardından tense'e bakmamız gerek. Aynı zamandan bahsetmiş mi? Şimdi burada Egyptology demiş. Burada it diyerek onu ifade etmiştir. Burada bakıyorum yine bir Egyptology var. Burada eski Mısır medeniyeti var. Bakın yine eski Mısır medeniyeti var. Yani konular aslında birbirine yakın. Hemen devam edelim. Bakın burada bir past tense görüyoruz. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bir present perfect var. İkisi uyumludur. Aa, yine şuraya bakıyorum. Present perfect var. Yine uydurduk. Bakın burada past tense var. Olabilir diyorum. Şuradaysa bir simple present var. Şimdi simple present ve present perfect'ler uyuşur. Past tense'de de tabii ki present perfect yine uyuşabiliyor. Dolayısıyla zamandan da burayı eleyemiyorum. O zaman hızlı bir şekilde buranın anlamına bakmam gerek. Hadi bir okuyalım. Egyptology as a discipline, yani Egyptology yani Mısır bilimi diyelim. Bir disiplin olarak did not fully develop, tam olarak gelişmemiştir. Until, e kadar diyor değil mi? Peki ne zamana kadarmış? Jean-François Champollion's Decipherment of Ancient Egypt in eighteen twenty-two. Yani Jean-François Champollion'un eski Mısır'ı bin sekiz yüz yirmi iki yılında tam olarak neydi arkadaşlar? Çözümlemek demektir. Decipher çözümlemek anlamına gelir. Tamam. Demek ki biz burada Egyptolojinin ne zaman ve nasıl başladığını, kim tarafından başlatıldığını anladık. Ardından gelen cümle onunla ilgili mi? Since then, o zamandan beri. Evet, yani bin sekiz yüz yirmi ikiden beri diyor. It, it dediği arkadaşlar Egyptology has dealt with all aspects of ancient Egypt. Neymiş? Eski Mısır'ın tüm konularıyla ilgilenir. Including language and literature, architecture, archaeology, arts and overall historical developments. Neymiş arkadaşlar? Bu ilgilendiği konular dil ve edebiyatı, mimariyi, arkeolojiyi, sanatı ve bütün bu tarihsel gelişmeleri kapsıyormuş. Baktık bir ve iki uyumlu mu? Uyumlu. Devam edelim. Major finds, yani önemli bulgular, önemli buluntular. Such as the tomb of Tutankhamun, yani Tutankhamun'un türbesi gibi önemli buluntular veya bulgular, yani bulunan şeyler. The Workmen's Village at Giza, Giza'daki işte bu işçiler köyü And more recently, ve son zamanlarda, the origins of the alphabet, alfabenin kökeni, have fueled public interest in Egyptology and the field as a whole. Ne yapmış? Toplumun ilgisini Egiptolojiye ve yine bu alana bir bütün olarak yönlendirmiş, artırmış. E baktığımızda şimdi şu üçü de Egiptoloji ile ilgili ve birbiriyle uyumlu geliyor, değil mi? Peki devam edelim. Ancak şunu da söylemeliyim. bir ve iki çok daha uyumlu. Devam ettik. Ancient Egyptian Civilization, eski Mısır edebi, e, medeniyeti. Lasted from approximately three thousand B C, milattan önce üç binden until the date of the last known hieroglyphic inscription in three hundred ninety-five A D. Milattan sonra üç yüz doksan beşte bilinen son e, hieroglif yazıtına kadar devam etmiş. Yani yaklaşık üç bin dört yüz yıllık bir süreden bahsediyor. Peki burada o zaman benim sorum şu. Mısır edebiyatının ne kadar sürdüğü mü benim konum, yoksa Egiptoloji mi benim konum? Devam edelim. Son cümle bize bunu açıklayacak. With archaeologists and historians making great discoveries every year. Her yıl büyük keşifler yapan arkeologlar ve tarihçilerle birlikte the perceptions of key issues in, uh, in ancient Egyptian civilization, eski Mısır edebiyatına ait anahtar kavramlar, algılar continue to change, değişmeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar, öncelikle burada şuna bakacağız. Ben burada size şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Cevabın D olduğunu düşünüyorum. Neden? Şimdi burada bize eski Mısır medeniyetinin e, geçmişine gitmiyor. Hani o medeniyet ne kadar sürdü, şurada başladı, burada bitti gibi bir şey yapmıyor. Şu ilk üç ifadeye baktığımızda bunların tamamı Egiptolojinin başlangıcı ve kim tarafından başlatıldığı ile ilgili, sonra Egiptolojinin ilgi alanları ile ilgili, sonra bu Egiptolojiye ilginin artmasına yol açan bulgularla ilgili, sonra da yine bakın diyor ki eski Mısır medeniyetine dair algılarda da değişmeler vardır. Çünkü arkeologlar ve tarihçiler her yıl yeni önemli büyük keşifler yapmaktadır. Ancak şurası bizi tarihin karanlıklarına, eski zamanlarına götürüyor. Mısır medeniyetinin başlangıcına ve bitişine götürüyor. Halbuki biz burada tarihsel bir süreçten bahsetmiyoruz. Dolayısıyla diyorum ki cevabın D şıkkı olması gerekir. Hadi şöyle burayı bir işaretleyelim. Evet. O zaman yandakine geçelim. Bakın şimdi şöyle baktık. Bu çok daha kısa bir paragraf. Diğerinin yarısı kadar. Arkadaşlar önce anahtar ifadelere bakacağım. Sonra tense'e bakacağım. Bakın burada insomnia demiş. iki virgül iki kesme işareti arasına aldığı zaman buna bakmam gerek. Sleep hygiene demiş.
Burada net bir keyword yok ama they, they'i biz neyle ilişkilendireceğiz? Yani benim şu they'i yukarıdaki bir şeyle ilişkilendirmem gerek, yoksa olmaz. Insomnia demiş. Bakın um, ironic effect demiş. Ve to avoid this, bir şeyden kaçınmak için demiş. Şimdi buradan net olarak şunu söyleyemiyorum. Yani dört tanesinin konusu şu da birisinin konusu budur. O birisi de ayrışır diyemiyorum. O zaman zamanlara bakacağız. Tense'lere, değil mi? Bakın now demiş, make demiş, simple present. Burada bir present perfect var, simple present'la uyar. Bakın burada bir simple present var. Burada bir simple present var. Burada bir simple present var. Of. Ne diyoruz? Zamanlar da uyumlu. O zaman benim konu bütünlüğü dışında bulabileceğim başka bir ipucu yok. Başka bir yolum yok. O zaman hemen okuyup anlamaya çalışacağız, değil mi? Ne diyor arkadaşlar? Many people who struggle with insomnia, yani uykusuzlukla ya da insomnia ile mücadele eden pek çok kişi çoktan biliyor. Neyi biliyormuş? The basics of sleep hygiene, yani uyku temizliğinin ya da uyku hijyeninin temellerini zaten biliyor diyor. Yani bu konuyu biliyorlar. Neymiş bu konu arkadaşlar? Make sure your bedroom is dark. Yani yatak odanın karanlık olduğundan emin ol. Keep a regular bedtime. Düzenli bir uyku vaktin olsun. Mesela gece on birde uyu ve bunu devamlı yap diyor. Only use the bed for sleep. Yatağı yalnızca uyumak için kullan, et cetera. Ve diyor bunun benzerleri. Devam edelim. However, ancak they have probably also found those tips to be insufficient. They dediği arkadaşlar many people. Bu kişiler aynı zamanda bu ipuçlarının, bu önerilerin yetersiz olduğunu da bulmuşlardır. Ha bakın tip demiş. Burada üç tane de ipucumuz vardı. Bu da bununla eşleşti. O zaman diyorum ki şu ikisi eşleşti mi eşleşti. Devam ettik. Insomnia is a disaster that will ruin the following day as well. Insomnia bir sonraki gününüzü de mahvedecek bir felakettir demiş. Bakalım. Çok genel bir ifade değil mi? Çok genel bir ifade. Devam ediyorum. That is because sleep gets sabotaged by what psychologists call an ironic effect. The harder you try to fall asleep, the more difficult it gets. Aha. Bakın ne diyor? Bunun nedeni şuymuş. Neymiş? Uyku um, psikologların ironik etki diye adlandırdığı şeyden dolayı sabote edilirmiş. Bu ironik etki neymiş? Ne kadar çok uyumaya çalışırsan uyumak o kadar zorlaşır diyor. Tamam. Peki biz bunu hangisiyle eşleştireceğiz? Yani bu şurayla eşleşiyor mu? Burayla eşleşiyor mu? Yoksa bununla mı eşleşiyor? Devam edeceğiz. To avoid this. Bundan kaçınmak için. Peki bundan kaçınmak dediği şu ne?
Uykunun sabote edilmesinden kaçınmak için you need to reduce your emphasis on sleep. Emphasis neydi arkadaşlar? Vurgu. Uyku üzerine vurguyu, yani uyku üzerine odaklanmayı, uykuya odaklanmayı azaltman gerekir. E şimdi to avoid this, bu yapıyla şuranın tamamı eşleşiyorsa dedik ki o zaman dört ve beş eşleşir. E bir ile de iki zaten çok güzel eşleşmişti. Geriye kaldı üç. Bakın bu da bir bulma yöntemidir. Diyorum ki ikililer yapmam gerek. Şu ikiliyle bu ikili birbiriyle gayet güzel eşleşti. Ama insomnia'nın bir sonraki günümüzü de mahvedeceğine dair bu bilgiyle hangi cümle eşleşiyor? Yok ki. Ha şunu deseydi üstteki cümlelerden birinde. Insomnia günümüzü mahveder. Günlük hayatınız çok zor geçer. Veya insomnia gecenizi mahveder. İşte gece şöyle olursunuz, böyle olursunuz. Oradan deseydi ki bir sonraki günde mahvolur, o zaman evet bunu da eşleştirebilirdik ama üçüncü cümlenin eşleşebileceği hiçbir ifade bulamadık. Dolayısıyla diyoruz ki bunun cevabı da Ceyhan'dır. Soruları bu şekilde çözdük. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.